Genelde mobil oyun sızıntılarıyla gündeme gelen Sarge'ın dediğine göre Valorant mobil ve konsol versiyonu yakın zamanda duyurulabilir. Selamlar herkese. Valorant Mobile ile alakalı çok fazla bilgi istiyorsunuz doğal olarak ve ben de sizler için bu konuyu araştırdım, biraz irdeledim ve bir haber buldum diyebilirim. Bunların bir sızıntı olduğunu, gerçek bir şekilde paylaşılmadığını, gelmezse belli bir zaman diliminde en azından sızıntı olduğunu ve her şeyin değişebileceğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi Sarge'ın dediğine göre Haziran ayından başlamak üzere Aralık ayına kadar herhangi bir tarihte Valorant'ın konsol versiyonu ya da mobil versiyonu, ikisi aynı şey zaten, duyurulabilirmiş. Aynı zamanda Riot Games'in içerisinde Valorant'la alakalı önemli bir proje içerisinde Valorant işe alım yapıyormuş iki bin yirmi dörtte. Bu da Valorant'ın dünya şampiyonasından sonra ya da Arcane sezonundan önce olabilir de sonra olabilir deniyor. Bu da mobille alakalı, konsolla alakalı, yani direkt mobil versiyonla alakalı bir şeyin de olabileceğini düşündürmüş ona ve bunu da paylaşmak istediğini söylemiş bu sene içerisinde. Şimdi Arcane ikinci sezona girmeyeceğim. Şöyle bir şey söyleyebilirim sadece. Bu sene o da yayınlanacak ve yayınlandığı zaman da Riot Games'in diğer oyunlarında büyük ihtimalle Valorant'a dahil olmak üzere etkinlik olur ve mobili bu süre zarfı içerisinde Valorant konusunda çıkarmak isteyebilirler. Bu da aslında Sarge'ın tahmini ve sızıntısı olmuş oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bu konuyla alakalı yorumunuzu yazmayı unutmayın. Sizce Valorant Mobile iyi olacak mı? Nasıl olacak? Ne zaman çıkacak? Yorumlar kısmında bu konuyu tartışabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Bay bay.